Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. MEB'in 3 adım deneme sınavlarının 3. adımının 3. denemesindeyiz. Başlamadan önce şunları söyleyeyim. Diğer deneme sınavları da kanalda yüklü. İlk defa bu kanalı keşfediyorsan konu anlatım özetleri, soru çözümleri her şey var kanalda. Hadi bakalım. Birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Dikdörtgenler prizması şeklindeki bir cisim şekil 1'de D1, şekil 2'deki D2, şekil 3'te D3 düzleminde düzgün kesilerek taralı parçalar atılmaktadır diyor. Buna göre kalan kısmın kendi ağırlığına karşılık dayanıklılığı hangisinde doğrudur diye sormuş. Dayanıklılık dediğimiz kavram nedir arkadaşlar? Dayanıklılık kesit alan bölü hacimle orantılı bir durumdur arkadaşlar. Kesit alan bölü hacimle orantılı bir durumdur. O yüzden dayanıklılık dediğimiz kavramda mesela düzgün şekildeki cisimlerde kesit alan dediğimiz S, hacimde S çarpı H olacaktır. Ve bunu da oranladığımız zaman da 1 bölü H kalacaktır. Şimdi diyor ki şekil 1'de azalmıştır. Birincisinde arkadaşlar hani ilk başta ilk görselimiz bu. Şekil 1'de kesildiği zaman arkadaşlarım burada kesit alan olarak bir miktarı gidiyor ve hacim de arkadaşlar o miktarı kadar gidecektir. O yüzden bir de azalmamıştır, değişmemiştir arkadaşlarım. Hani azalmıştır değil, değişmemiştir. Şekil 2'de artmıştır diyor. Şimdi buradaki olay nedir arkadaşlarım? Kesit alan dediğimiz kavram burada sabit, değil mi? Sabit bir kesit alanımız var. Ondan sonra da hacim içinde arkadaşlarım burada hacmi azalmıştır. Kesit alanı değişmeyip hacmi azaldığından dolayı yani 1 bölü h dediğimiz kavram burada azaldığından dolayı dayanıklılık arkadaşlar artmıştır diyeceğiz. Yani 2 doğrudur. 3'e baktığımız zaman da arkadaşlar burada hani yine dayanıklılık kavramında yine kestiğimizde düzgün şekilde bir cisim elde ediyoruz. Bu düzgün şekilde elde ettiğimiz cisim için de arkadaşlarım şunu kullanacağız. Diyeceğiz ki biz kestiğimizde yine buradaki 1 bölü h oranı değişmeyecektir. O yüzden 3'te doğrudur diyeceğiz. Cevabımız E şıkkı. İkinci sorudayız. Şekildeki elektrik devresinde özdeş dirençler, Reosta iç direnci ihmal edilen üreteç, ideal ampermetre ve voltmetre kullanılmıştır. Reosta sürgüsü ok yönünde hareket ettiriliyor. Buna göre voltmetre ve ampermetrenin gösterdiği değerler nasıl değişir diye sormuş arkadaşlar. Burada dirençlerimiz var, üreticimiz var, voltmetre, ampermetreler var. Reosta sürgüsünü ok yönünde çektiğimizde şu anki var olan durumundan arkadaşlar daha büyük bir direnç ortaya çıkmış olacak. Ve bu reostanın bağlı olduğu direnç arkadaşlar bu devreye seri bağlı. Yani şöyle söyleyeyim size. Şimdi buradaki reosta dışındaki tüm dirençlerin bir değeri olsun. Buna biz diyelim ki R diyelim. Tamam mı?
Sonra bu reostanın da bağlı olduğu buna seri olacaktır. Yani hani R artı full dirençten, eşdeğer dirençten bahsediyorum. İşte R, reosta diyelim. Hani R, reosta. Şimdi buradaki olay bizim eşdeğer direncimiz oluyor. Doğru mudur? R eşimiz oluyor. Şimdi ondan sonra V eşittir I çarpı R muhabbeti vardır. Hani hatırlayın. O zaman burada V değişmiyor. V sabit. Çünkü niye? Hani üreteç değişmediğinden dolayı. O zaman arkadaşlar direnç artarsa, yani eşdeğer direncimiz artarsa ki artıyor burada da, o zaman akım değeri yani ana kol akımı azalacaktır. Yani ilk durumda arkadaşlar hani geçen akım ampermetre üzerinden neyse ikinci durumda arkadaşlar daha az bir akım geçecektir diye söyleyeceğiz. O yüzden ampermetre değeri azalır. Şimdi voltmetrenin ölçtüğü değere baktığımız zaman da voltmetre arkadaşlar buradaki ölçtüğü değerde de arkadaşlar akım azalacağı için ve aynı yerleri ölçeceği için voltmetrenin gösterdiği değer de azalır. O yüzden cevabımız A şıkkı olur diye söyleyeceğiz. Üçüncü sorudayız. Doğrusal bir yörüngede hareket eden K aracının konum zaman, L aracının hız zaman, M aracının ivme zaman grafiklerini vermiş. 0T aralığında hangi araçlar dengelenmiş kuvvetler etkisindedir diyor. Şimdi dengelenmiş kuvvetler ne demek onu anlatmak gerekir ilk başta. Dengelenmiş kuvvetler arkadaşlar uygulanan net kuvvetin sıfır olması demektir. Bu dengelenmiş kuvvetlerin etkisi ne demektir? Uygulanan net kuvvet sıfırsa o zaman M çarpı A'daki A sıfır olacak. Ya kütlesi olmayacak ki böyle de bir şey mümkün değil. O zaman arkadaşlar ivmesi sıfır olacak. Yani ivmesiz hareket edecektir. Yani bu ne demek? Ya cisim duruyor ya da arkadaşlar sabit hızda hareket ediyor olacaktır. Sabit hızda herhangi bir yönde hareket ediyor demektir. Peki birincisine baktığımız zaman konum zaman grafiği sabit. Yani bu araç arkadaşlar burada duruyor. Durduğundan dolayı evet dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. İkincisinde burada hız zaman grafiğine baktığınızda arkadaşlar hız zaman grafiği dümdüz gidiyor. Bu nedir arkadaşlar? Sabit hızlı hareket. Hatta artı yönde sabit hızlı harekettir. O yüzden arkadaşlar bu da dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Üçüncüye baktığımız zaman da arkadaşlar M cisminin ivmesi var. İvme olduğundan dolayı arkadaşlar hani F neti sıfır değil, F neti sıfırdan farklıdır. Yani ivmelenmiştir. Yani ya hızlanacak ya da yavaşlayacaktır. Ya artı yönde hızlanacak ya da eksi yönde yavaşlayacak diye söyleyeceğiz. O yüzden bu yanlış. Cevabımız dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olan C seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Isıca yalıtılmış bir ortamda XYZ termometreleri üzerinde yazan ölçeklendirme sistemlerinin isimleri silinmiştir. Bu termometreler kullanılarak cıvanın kaynama sıcaklığı ölçüldüğünde termometrelerde okunan sıcaklık değerleri şekilde verilmiştir diyor. X'de 357, Y'de 674,6, Z'de de 630 derece gösteriyor. XYZ termometrelerinde kullanılan ölçeklendirme sistemlerinin Celsius, Fahrenheit ve Kelvin ölçeklendirme sistemlerinden biri olduğu bilindiğine göre bu XYZ hangi isimler yazılabilir diye söylüyor. Şimdi arkadaşlar burada ne kullanacağız? Burada şunu kullanacağız arkadaşlar. Mesela Celsius termometresini hatırlarsak eğer sıfırda, hani su için konuşuyorum, sıfırda donar, yüzde kaynar. Bu Celsius termometresi içinde. Kelvin termometresini de hatırlarsak eğer arkadaşlar Kelvin'de 273'te donar, 373'te de kaynayacaktır. Sonra Diğer termometremiz olan nedir? O da arkadaşlar Fahrenheit. Fahrenheit termometresinde de arkadaşlarım 32'de donar, 212'de de kaynayacak. Burada birim sayılarına baktığımızda Celsius'un arkadaşlar birim sayısı 100, Kelvin'in 100, ondan sonra Fahrenheit'ın da arkadaşlarım burada 180 birim sayısı var. Yani şöyle söylemek lazım. İşte Celsius, Kelvin hani 100'er birim, Fahrenheit'ta 180 birim olacaktır. Peki buradaki olay da şudur arkadaşlarım. Hani hangisi olabilir diye sorduğundan dolayı burada arkadaşlar birim sayısı mesela en fazla artan arkadaşlar en fazla olan 180 ile Fahrenheit'tir. O zaman da en yüksek sıcaklığı da hani gösterecek olan da Fahrenheit olacaktır. Yani arkadaşlar burada Y termometresi için Fahrenheit diyebiliriz. Sonra burada ikisi de iki birimlerde yani Kelvin ve Celsius eşit ama hani burada arkadaşlarım hani 100'e en yakın olan da X termometresi olacaktır. Yani Celsius. Diğeri de arkadaşlar Kelvin termometresi olacak. O zaman burada CFK yani Adana olur diye söyleyeceğiz. Beşinci soruya bakalım. Sızdırmaz hareketli sürtünmesi pistonu ile kapatılan ve içinde bir miktar su bulunan kabın tabanına içi gaz dolu esnek balon esnemeyen bir ip yardımı şekildeki gibi bağlanarak dengeleniyor diyor. Buna göre hareketli pistonun üzerine G ağırlıklı bir cisim bırakıldığında hangileri doğrudur diye söylüyor arkadaşlar. Şimdi burada hareketli pistonun üzerine biz G ağırlıklı yani ağırlık koyduğumuz zaman arkadaşlarım ne yapacaktır? Buradaki hani piston aşağıya doğru hareket edecektir. Aşağıya doğru hareket edeceği için arkadaşlar buradaki hava sıkışacak ve havanın hani hacmi azalacaktır. Havanın hacmi azaldığından dolayı da havanın buradaki basıncı artacaktır. Pascal prensibine göre bu basınç arttığı zaman bu sıvı yüzeyine de etki edecek. Sıvı yüzeyindeki basınç da arkadaşlar sıvı tarafından her bir tarafa etkilenecek. O yüzden de arkadaşlar balonun her bir tarafına bu basınç gelecektir. Bu balonun her bir tarafına geldiği zaman da arkadaşlarım o zaman da ne olacak? Balonun hacmi azalır. Daha şıklara geçmedim yani. Ondan sonra balonun hacmi azaldığından dolayı da arkadaşlar mesela burada bazı değerler değişecektir. İp gerilmesi artar diyor. Şimdi arkadaşlar ip gerilmesi için burada ip gerilme değeri aslında kaldırma kuvvetiyle ilişkilidir. O yüzden kaldırma kuvveti dediğimiz kavram V batan D sıvı G olduğundan dolayı V batan kavramı azalır. D sıvı aynı ama o yüzden de kaldırma kuvveti azalacaktır. O yüzden ip gerilmesi artmaz. Burada ip gerilmesi azalır diye söyleyeceğiz. Kap tabanındaki sıvı basıncı azalır diyor. Şimdi arkadaşlar sıvı basıncı dediğimiz kavram P sıvı eşittir H D G. Şimdi burada H dediğimiz kavram burada hani gaz sıkıştırıldığından dolayı balon küçülüyor ya. O yüzden H yüksekliği bu şekilde azalacaktır. Yani nedir? Buradaki H yüksekliği biraz daha az bir H yüksekliğine dönüşecek. O yüzden de arkadaşlarım sıvı basıncı burada da azalır şeklinde söyleyebiliriz.
Esnek balonun içindeki gazın basıncı artar. Evet, tabii ki de esnek balonun içindeki burada hani hacim azaldığından dolayı da burada P çarpı V'ler P1 V1 eşittir P2 V2 olacaktır. O yüzden de arkadaşlarım ilk basınç hani ile ilk hacime baktığımızda ilk hacim daha büyüktü, ikinci hacim daha küçük. O zaman ilk basınç daha düşük, ikinci basınç da daha büyük olmuş olacak. Yani cevabımız burada 2 ve 3 olur Denizli. Altıncı soruya bakalım. Şekildeki türdeş X, Y, Z cisimleri ağırlığı önemsiz iplerle bağlı sıvı içerisinde şekildeki bir denge halindedir diyor. Sıvının öz kütlesi D sıvı, X, Y, Z cisimlerin öz kütleleri sırasıyla dx, dy, dz olduğuna göre buna göre hangileri doğrudur diye sormuş. X cismine bağlı ipteki gerilme kuvveti X cismine uygulanan kaldırma kuvvetine eşit büyüklüktedir diye vermiş arkadaşlar. Şimdi buradaki olay nedir? Bu X cismi bu şekilde dengede kalıyor arkadaşlar. X cismi bu şekilde dengede kalıyorsa arkadaşlarım o zaman buradaki hani X cismini biz ipi kessek bu askıda kalacaktır. Yani bu da ne demektir arkadaşlar? X'in öz kütlesi sıvıya eşittir. Yani burada arkadaşlar kaldırma kuvveti dediğimiz kavram burada ağırlığa eşittir diye söyleyeceğiz. O yüzden hani şunu söyleyeceğim. Burada hani ipi kessek de bir şey değişmeyecektir. O yüzden arkadaşlar bir yanlıştır. Dy büyüktür D sıvı ise diyor. Dy büyüktür D sıvı ise Y cismine bağlı ipteki gerilme kuvveti Y'nin ağırlığından küçüktür diyor. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle hatta yan tarafa yazayım. Şöyle Y cismi var. Aşağıya doğru bunun ağırlığı var. Yukarıya doğru bunun ip gerilmesi var. Yukarıya doğru kaldırma kuvveti var diyeceğiz. Diyor ki Y cismine bağlı ipteki gerilme kuvveti Y'nin ağırlığından küçüktür diyor. Şimdi burada G dediğimiz kavram hani burada dy D sıvıdan büyük ya. O zaman bu cismin ağırlığı kaldırma kuvvetinden büyüktür. Yani ağırlık büyüktür kaldırma kuvveti. Diyor ki Y cismine bağlı ipteki gerilme kuvveti Y'nin ağırlığından küçüktür. Evet arkadaşlar hani bu doğrudur diye söyleyebiliriz denklemle. Çünkü G eşittir diyeceğiz. FK artı T şeklinde olduğundan dolayı arkadaşlarım T ağırlıktan küçüktür diyeceğiz. Peki D sıvı DZ'den büyükse diyor. Yani sıvı Z'den büyükse. Yani bıraktığımız anda bu cisim yüzerse Z etkeden kaldırma kuvveti Z'nin ağırlığından büyüktür diye söylüyor. Şu an için arkadaşlar bak biz bu cismi serbest bıraksak bu cisim böyle yüzecek. Yüzdüğünden dolayı arkadaşlarım burada ne yapar? Bunu biz mesela hani ipi kesmeyip de yani aşağıya doğru hani çektiğimizde burada ilk başta FK dediğimiz kavram G iken ikinci durumda aşağıya doğru çektiğimiz zaman arkadaşlar uygulanan kaldırma kuvveti kavramında V batan D sıvı G vardır yani. V batan arttığından dolayı da kaldırma kuvveti aslında ağırlıktan daha büyük oluyor. O yüzden bu şekilde olduğunda yani daha fazla hani sıvı bu aşağıya girdiğinden dolayı hani sıvıya girdiğinden dolayı hacim artacak. O yüzden de kaldırma kuvvetinden şu an büyüktür diye söyleyeceğiz. Yani cevabımız D şıkkı olur.
7. Bir öğrenci elindeki büyüteç ile bir kelebeği gözlemektedir. Kelebek büyütecin odak noktasıyla büyüteç arasındadır diyor. Şimdi kelebek odak noktasıyla büyüteç arasındadır diye söylemiş. Peki şimdi arkadaşlar bir kere de şunu söyleyelim. Hani büyüteç neydi? Burada hani ince kenarlı mercekti. Ve arkadaşlar kelebek de odakla mercek arasındaymış. Doğru mu? Peki böyle bir durum var. Şimdi diyor ki buna göre hangileri doğrudur? Görüntü kelebeğin boyutundan daha büyük ve sanaldır. Evet arkadaşlar. Hani böyle bir şey olduğu zaman, yani odakla mercek arasında olduğu zaman arkadaşlar görüntü daha büyük olur ve sanaldır diyeceğiz. Büyüteç kalın kenarlı bir mercekten yapılmamıştır. İnce kenarlı bir mercekten yapılmıştır arkadaşlar. Büyüteç kelebeğe yaklaştırıldığında görüntü büyür diye söylüyor. Büyüteç kelebeğe yaklaştırıldığı zaman arkadaşlar görüntü gitgide küçülecektir. Çünkü niye? Burada odaklı olsaydı sonsuzda olurdu. Gitgide merceğe yaklaştırıldığında görüntü boyu küçülecektir diye söyleyeceğiz. O yüzden cevabımız burada yalnız bir Adana olacaktır diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Üçüncü deneme bu şekildeydi arkadaşlar. Diğer dediğim gibi diğer denemelere de bakalım. Ondan sonra kanala hani daha abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.